Arkadaşlar, Top Sever Yayın kanalına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bunun şöyle şeyimiz var arkadaşlar, vites kolu. Hemen göstereyim. İki çeşit böyle vites kollarımız var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu arkadaşlar nasıl yapacağız hemen göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle görünüyor mu arkadaşlar? Yok, görünmüyor. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapsam. Gösterebilirsem arkadaşlar. Şöyle tutup gösteremiyorum arkadaşlar ya. Telefon düşüyor arkadaşlar. Evet, böyle olabilir arkadaşlar. Şöyle bir de halatımız var arkadaşlar. Bakın nasıl yapıyoruz arkadaşlar bunu. Şurada şeysi var arkadaşlar bunun. Ya da arkadaşlar şunu çıktı arkadaşlar, bakın böyle. Bunu da böyle yapamıyorsunuz. Vites lastiği kaybetmememiz lazım arkadaşlar. Önemli olan orası arkadaşlar. Bakın taktık bunu. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunu, evet. Şöyle vites kolumuz var. Sıfıra aldım ben bunu şimdi. Şöyle vites kolu. Arkadaşlar. Şurada arkadaşlar şunu açıyoruz arkadaşlar, şu kısmı. Bakın. Açabilirsem arkadaşlar. Bakın bunu şöyle uzattım arkadaşlar kabloyla. Bakın şöyle. Bakın şöyle uzatabilirsek. Arkadaşlar şöyle yapılıyor ama şu an nasıl yapacağımızı düşünüyoruz. Açıyoruz bunu aynen böyle arkadaşlar, şunu. Açtım. Bakın bunu altta şöyle şey var. Size göstereyim. Buradan da geçirdim. Bakın geldi. Geçiyor arkadaşlar. Geçti. Bakın şunu. Şurada da şey var arkadaşlar. Kapağı. Bunu da açıyoruz arkadaşlar. Evet. Açabilirsem. Arkadaşlar açılmıyor. Ama açacağım arkadaşlar. Evet. Açamıyoruz vallahi. Açamıyoruz arkadaşlar. Yemin ederim açılmıyor vallahi. Evet. Şu plastik kısmı açılmıyor arkadaşlar.
Nasıl açacağız arkadaşlar? Açtım arkadaşlar. Evet. Bak bu kapağı da çıkardık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu geçirdik ya zaten şöyle halatımızı. Bunda arkadaşlar şöyle şeyimiz var. Bakın şu kısımdan da şöyle yaptık arkadaşlar. Dur bir yere takıldı. Evet, takılmadı. Bakın geldi arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi vites teli böyle bağlanır arkadaşlar bu buna. Şöyle. Evet. Evet, bağladım arkadaşlar şu anda. Bakın oturtturdum. Şu kapağı da takalım arkadaşlar buna. Şu kapak. Bakın bunu da oturtturdum. Şöyle arkadaşlar vites. Evet, giydiriyor arkadaşlar. Bak giydirmiş. Gördüğünüz gibi halat böyle takılır arkadaşlar. Şimdi yerinde de yapalım haydi öyle arkadaşlar. Çıktı zaten şuradan arkadaşlar. Böyle bağlanır arkadaşlar halatı vallahi. Ne yapalım arkadaşlar? Yer yok bunda. Ha, şöyle yapsam daha iyi olur arkadaşlar. Evet. Bakın şöyle diğer vites kolumuz var arkadaşlar. Bu ön ama. Şöyle. Bunu da nasıl takacağız hemen onu da göstereyim. Sıfır aldım ben bunu. Sıfır almayacağım. Sıfır aldım şöyle. Kolu. Şurada da bir yeri var arkadaşlar. Bakın. Bunu da şöyle geçirdik mi arkadaşlar? Geldi bakın. Teli çekelim arkadaşlar. Bakın giydirdim arkadaşlar ve geldi. Şimdi onu da yapalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Bakın şunu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle geçirdik mi bundan arkadaşlar? Bakın şöyle şöyle yaptık mı? Şöyle çevirdik mi arkadaşlar vites telimizi? Gördüğünüz gibi böyle yaptık arkadaşlar. Ara bir git ya, git ara. Hadi hoş. Eşek arası bu arkadaşlar Allah. Git. Git arı ya, Allah Allah. Gitti arkadaşlar arı valla. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi tel giydiriyor arkadaşlar bakın. Korktum ya arkadaşlar arıdan valla. Isıracak zannettim ya.
Gördüğünüz gibi vites şeyde yaptık arkadaşlar bu sayede. Bence bu videolukta nasıl çıkaracağız arkadaşlar bunda? Bakın şunda şöyle asıldık mı? Teli asıldık mı? Çıktı arkadaşlar. Bence arkadaşlar bu videolukla bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Haydi bay bay arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Konya'daki bisikletleri bozulursa arkadaşlar birinin valla onları tamir edebilirim. Ben bisiklet sezonu açtım arkadaşlar. Dün de anlattım hatta bu olay. Bir kez daha anlatayım dedim arkadaşlar. Haydi bay bay arkadaşlar.